Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Bodrumspor'a destek vermek için geldik. Evelallah kazanacak Bodrumspor. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz Bodrumspor'a.
Süper Lig'e çıkar mı baba Bodrumspor?
İnşallah, inşallah çıkacak. Aslan gibi çıkacak.
Bugün tam Bodrumspor holiganısın.
Galatasaray'ın kardeşi ilan ettim Bodrumspor'u.
Akşam Galatasaray Trabzon derbisi ne olur?
Aa, alacağız ya, alacağız. Ne soruyorsunuz canım? Başka çare var mı ya? Hadi hocam.
Abi 2 dakika bir şey yapalım dedim ya. Baba bir giriş. Eyvallah. Skor tahmini söyle bir tane.
Burada mı? 3-0, 3-0.
3-0. Eyvallah abicim, sağ ol, sen nasılsın? Tanıdım, şimdi tanıdım. Ne haber, nasılsın abicim? Bir gün gel maça.
Dayımı bugün Bodrum maçına özel getirttik.
Fenerbahçe maçına da bekliyoruz.
Avustralya'dan geldi. Dayım Avustralyaca konuş.
Evet, ağır misafirler gelmeye devam ediyor. Gözlüğü çıkart kardeşim, görsünler. Genç Fenerbahçelilerden Bodrumspor Asi Tayfa üyesi. Burada da Ultra Aslan'dan bir üyemiz var. Volkan Arslan.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ayağa kalkmayan Bodrumlu değil. Ayağa kalkmayan Bodrumlu değil. Havaya havaya, eller eller havaya, havaya havaya, eller eller havaya. Tamer abi.
1-0 iyi değil. Bir gol daha lazım. Bir gol daha.
Doğru mu diyor? Gol var mı orada?
Ulan mahvetti çocuğu ahlaksız köpekler. Öyle mi girilir topa?
Küfür yok beyler. Küfür yok. Alo. Küfür etmeyin lan.
Gol mü yedik? Vallahi mı diyorsun lan?
Boş bıraktılar. Bravo orada. Boş bıraktılar.
Gördün mü golü? Güzel gol. Güzel gol attı. Evet, ilk yarı Bodrumspor 1, Adanaspor 1. Maalesef son dakikada gol yedik. Durum 1-1 oldu. O direkten
1-0'da bırakmayacak.
O direkten dönen top gol olsaydı.
Her zaman tehlikelidir.
Tribün liderimiz Doğan abi biraz sinirli bugün.
Yok be kardeşim, yorulduk 5 senedir ya.
Evet, yine Asi tayfa tribün liderlerinden Tamer abi. Abi maç ne olur?
Allah galip geleceğiz. Evelallah.
İki tane daha atarız, 3-1 biter diyorsun.
İnşallah inşallah. Yani bir tane direkten dönen pozisyon vardı. O girseydi iyi olacaktı ama biz bu oyunda inşallah galip bitireceğiz.
İnşallah abi. Evet, Yahoviç hazırlanıyor şu anda. Bak Yahoviç giriyor. 18 numara. Atar mı? Baba atar mı gol?
Atması lazım.
Mümtaz Reis sinirlendi. En öne geldi, izliyor.
İkinci yarı maalesef Bizimkilere bir şey oldu.
Ayda gol yedik.
Tabii ya. Söyledim sana ya. İyi oynamıyorlar dedim sana. İkinci yarı iyi oynanmıyor. Bitti.
Eyvallah. 10 numara görüntüler var. Aykan bağır lan! Bağır! Baba döner mi? Üçe atar mıyız?
Var mı faul baba? Baba, faul var mı orada?
Sarı kart ne gol?
<laughs>
Sarı kart var orada, sarı kart.
Evet arkadaşlar, son 10 dakika Bodrumspor 2, Adanaspor 2. Baba ne diyorsun? Buradan atabilir miyiz bir tane?
Vallahi berabere bitecek gibi görünüyor.
Selim abi atar mıyız?
Almamız gereken bir maç. Sonuç ne olursa olsun
Senin Maçkolik'le bağlantın olduğunu biliyoruz abi. Sen haberi almışsındır. Gol haberi gelir mi?
Bu sene devrettim maç golü. Takım çıktığı için devrettim bu sene.
Son 10 dakika. Herkes gol bekliyor. Atar mıyız Tamer abi?
İnşallah inşallah.
90'da bir tane var ya Yahoviç'ten.
İnşallah inşallah. Baskı kurduk ama.
Gelir mi gol?
İnşallah girecek.
Ama bak. Gösterdiğin zamanda. Öyle mi? Alpi.
Tamam, maçtan sonra eyvallah. Bak burada Reels videosu çıktı sana ha. <laughs>
Asi tayfa! Asi tayfa! Asi tayfa! Asi tayfa! Buranın Onur. Her zaman karıştı orası. Buranın ağası her zaman biziz. Her zaman her yerde en büyük Bodrum. Her zaman her yerde en büyük Bodrum. Forza Bodrum. Forza Bodrum. Forza Bodrum. Forza Bodrum.
Gelir mi son dakika be? Hadi be.
Doğan abi. Doğan abi. Dedim sana gelecek diye.
Bugün Adana kebabı yiyoruz. Akşama hamsi tava. Hamsi tava.
O çocuklar baban da şey yapıyor. Gol mü yedik lan yine? Ay amına koyayım be. Doğan abi, Doğan abi. Doğan abi, Doğan abi. Baba.
Hoca! Hoca kaç dakika oldu?
Abi olmaz mı ya? Abi bir şey yap. Olur olur abi bir şey yap. Olur olur abi bir şey yap.
Hey, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Gece. Hey. Hey. Hadi be. Evet arkadaşlar, maalesef son dakika golüyle berabere kalıyoruz. Bodrumspor 3, Adanaspor 3.
Sakin, sakin. Sakin. Evet arkadaşlar maalesef 3-3 berabere kaldık. Şarjım %2 baba. Ne düşünüyorsun? Hemen seni seri hızlı.
Vallahi hakem biraz fazla uzattı maçı. Yoksa bu iş bitmişti bugün. Hakem kurtardı Adana'yı.
En son baba sen orada bir tartışma mı yaşadın teknik direktörle?
Adam bir el hareketi yaptı böyle yapınca benim de sinirlerim bozuldu. Babacığım özür dilerim dedi. Adana'nın teknik direktörü. Olan bu. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum hepinizden.
Bodrumspor çıkar mı baba?
Çıkacak Allah'ın izniyle çıkacak.